Kur'an-ı Kerim kesinlikle kendisinden ve onu alemlere ulaştıran Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem kutlu beyanlarından öğrenilmelidir. yüz bir Cevapla Kur'an Nedir ya da alt başlığında ifade edildiği gibi vahyi hayata taşımak adlı bu çalışmamızda bu usulü uygulamaya çalıştık. Kur'an-ı Kerim öyle emsalsiz bir kitaptır ki kim onu anlatmaya çalışırsa çalışsın bu işin tam anlamıyla hakkını veremez. Bundan dolayı o kendi kendine anlatır ve her türlü saldırıya karşı kendi kendini muhafaza eder. yüz bir Cevapla Kur'an Nedir? Vahyi hayata taşımak, Muhammed Emin Yıldırım. Böyle bir çağda kimin haklı kimin haksız olduğu, alimlerin ya da alim görünümlü hocaların birbirine en sert bir şekilde eleştirdiği, bütünlüğün sağlanamadığı, birliğin sağlanamadığı bu dönemde, kaos döneminde bizler dinimize, kutsal kitabımıza, peygamberimize daha fazla sarılmamız gerekir. Böyle zorlu günlerde. Yani bir düşün, bir gemidesiniz, gemide bir kaos ortamı oluşuyor. Kavga, gürültü, belki çatışma oluşuyor. Denize düşenler oluyor ve bir müddet sonra belki gemi parçalanmaya başlıyor ve gemi su almaya başlıyor. Böyle bir ortamda ne olur? İnsanlar, denize düşenler, düşmeyenler tutunacak yer arar. Bir el arar. İşte böyle bir kaos ortamında biz kutsal kitabımıza, dini inancımıza ve peygamberimize sallallahu aleyhi ve sellem daha fazla tutunmamız gerekir. Bu yüzden onları anlatan ehl-i sünnet alimlerin de eserlerini okuyup daha iyi anlamak, hazmetmek gerekir. Bu eserde böyle bir kitap. Adı üzerinde yüz bir cevapla diyor. yüz bir ayrı konuydu. Konuyla ele almış Kur'an-ı Kerim'i. Kur'an Allah'ın kelamıdır. Kur'an kelime itibariyle okumak anlamına gelen bir mastar olup muhataplarından okunmayı bekleyen bir kitaptır. Kur'an Allah'ın insan ile diyaloğudur. Kur'an Allah'ın insana değer verişinin en büyük kanıtı ve ilahi tenezzülünün en büyük göstergesidir. Kur'an Allah'ın insanlığa takdim ettiği ilahi bir sofradır. Devam ediyor böyle konular. Kur'an müfesser açıklanan bir kitap olduğu gibi müfessir açıklayan bir kitaptır. Kur'an uyuşuk bedenleri hareketlendiren, insanlığa yepyeni bir kan ve aksiyon kazandıran ilahi bir nimettir. Kur'an ölmüş sineleri dirilten bir iksiri ilahiyedir. Kur'an sahibi tarafından düşünen zihinlere, akleden toplumlara ithaf edilen bir kitaptır. Kur'an mevsimleri olan bir iklimi ilahiyedir. Kur'an coğrafyaları olan ve bu coğrafyaları içinde ülkeleri ve şehirleri olan büyük bir alemdir. Kur'an ayet ve mesajlarının muhataplara iletilmesi ve açıklanması yetkisini peygambere veren bir kitaptır.
Kur'an kendisini hakkıyla okuyup hayatına taşıyan şahitlik edecek bir kitaptır. Kur'an akıllara durgunluk verecek boyutta matematiğin imkanlarını kullanan bir kitaptır. Kur'an bilimsel bir kitap olmamakla beraber ilmi birçok hakikati, hakikate içerisinde yer veren önemli bir kaynaktır. Kur'an tüm varlık alemini aydınlatan apaçık bir nurdur. Kur'an geçmiş ve gelecek ümmetlerden bahseden en doğru ve en kapsayıcı tarihi bir vesikadır. Kur'an en temel ahlaki ilkeleri vaaz eden, bu ilkelerle hayata yön veren temel bir kaynaktır. Böyle devam ediyor konular. Kur'an müntesiplerine önemli sorumluluklar yükleyen bir kitaptır. Kur'an kavramlara yüklediği doğru anlamlarla insan tasavvuruna inşa eden ilahi bir projedir. Kur'an muhatabının mümeyyiz bir akla sahip olmasını isteyen ve bu isteğine onu ulaştıran bir kitaptır. Kur'an ibadet yöntem ve şekillerini anlatan ve bu ibadetlerin istenilmesinin hikmetlerini açıklayan bir kitaptır. Kur'an muhataplarından her türlü saygıyı, hürmeti ve edebi bekleyen bir kitaptır. Kur'an uğruna en değerli şeylerin feda edileceği, hatta yolunda ölünebilecek bir kitaptır. yüz bir farklı açıdan Kur'an-ı Kerim'i ele almış Muhammed Emin Yıldırım Hoca. Kesinlikle okunmasını tavsiye ettiğim eserlerden biridir.